Yani bugün koydukları hedefler var işte. Saracoğlu'nda filan hoca falan. Bu hocayla olmaz. Bu takımı taşıyamıyor. Bu takımı taşıyamıyor.
Biraz daha sabırlı olmak gerekir diye düşünüyorum.
Neyin sabrı?
Evet, gözüken yani sinyaller kötü, doğru. Katılıyorum.
Serhat'cığım 65 gün geçmiş. Elinde geçen sene Kalli'nin takımı nasıldı ya ilk yarı? Tabanca gibiydi ya. Tabanca, herkes koşuyor. Ayakları şeyine vuruyordu koşarken futbolcular. Koşma da göreyim hadi.
Ama geçen sene de yine Kalli varken
Geçen
Ama ilk
Kayseri'yle 1-1 berabere kaldı Galatasaray.
ya bir tane maç, bir tane maç.
Yani rakip de şimdi, rakip de kötü değil.
Şimdi ben bugünkü maça Serhat'cığım, ben
Kayserispor'da böyle yerden yere vurmayalım yani.
Kayseri'yi yerden
bugünkü maça
Ha, Kayseri takımı da iyi, ciddi bir takım.
yere vurmuyoruz ki.
Yani
Ama Kayseri'de
aslında
organize, tecrübeli bir takım.
önemli değişiklikler oldu ya.
Serhat
Forvet oyuncularını kaybettiler. Orta sahada değişiklikler oldu.
bomba nerede patlayacaktı biliyor musun?
Aldığı oyuncular da oldu ama. Evet.
Bomba nerede patlayacaktı biliyor musun? Süper Kupa'da. Almanya'da Duisburg'da oynanan. Mehmet Topuz'a golü atsa bir tane de bir yabancıları var. Direkten döndü. Penaltının oradan falan mı?
daha ilk dakikalarda.
Daha kafadan yani o günkü Sarıyer diyorum. Kayserispor yense Galatasaray bugün nerelerdeydi onu merak ediyorum yani.
Şu pozisyonda işte
Şimdi hazır Dedi.
Bu takıma hükmede o otorite, o disiplini sağlayacak bir yapıda değil.
Ya böyle dedikten sonra fazla diyecek bir şey yok.
Aynı Lincoln gibi dizi filmlerinde Skibi'yi de oynatabilirler. Teknik
İyi de
Gökmen abi bugün çok iddialı, çok
direktörlüğü olsun yani.
geçen sene de bu Lincoln'le Hakan Şükür kadro dışı bırakıldığı zaman Feldkamp ciddi bir otorite gösterisinde bulunmuştu, değil mi?
formda.
Ama birçok Galatasaraylı da o zaman bunun yanlış olduğunu ve
Ya şimdi burada Cevat Güler Hoca'ya haksızlık etmek istemiyorum. Uzun senelerdir bu işe gönül vermiş. Hakikaten o gün gittik yine sakat ve milli takımdan gelen oyuncularla çalışıyor falan. Neden o zaman Cevat Güler'i Skibe'yi aldığınızda Cevat Güler'i getirmediniz başına? Öyle mi?
ki Cevat Güler'le son 6 haftada 6 tane galibiyet alıp şampiyonluğu kucaklama şansı oldu.
Şimdi katkısı vardır. Ben kesinlikle inkar etmiyorum. Katkısı vardır. Doğrudur. Ama geçen sene şampiyon olmalarının en büyük nedeni Kalli'dir.